Bu Anayasa Mahkemesinde çok bomba patlar demiştik. Öyle de oldu. Üye Engin Yıldırım önceki akşam attığı tweetle darbe çağrısı yaptı. Işıklar yanıyor. Başka nasıl açıklanabilir ki? Sadece iki kelime aslında kafaların ardında neler olduğunu açık etti. Artık Engin Yıldırım tarafsızlığını yitirmiştir. Yapacağı tek şey hiç vakit kaybetmeden istifa etmektir. Yüksek Mahkemede koltuk işgal edilemez. Erken seçim tartışmaları devam ederken böyle bir tweetin gelmesi de dikkat çekti.
Anayasa Mahkemesi kararına bile uymuyorsa bir kaosa zemin hazırlanır.
Kemal Kılıçdaroğlu, Enis Berberoğlu ile ilgili çok tartışılacak bir cümle kurdu. AYM'ye uymamak kaosa zemin hazırlar. Neresinden bakarsanız bakın bu da sakat bir cümle ve sokağa işaret ediyor. Ardından da akşam Türkiye'yi sarsan o tweet atıldı. Peki Engin Yıldırım'ın darbe çağrısı yapan tweetiyle Kemal Kılıçdaroğlu'nun erken seçim çağrısı arasında bir bağ olabilir mi? Kulislerde açık açık konuşuluyor. Zaman içinde tabloda daha net ortaya çıkacaktır. Bir süredir yandaşlar TV ekranlarından erken seçimin altyapısını oluşturmaya çalışıyor. Bazı sahte kamuoyu araştırmaları piyasaya sürülüyor. Cumhur İttifakı'nın oy oranlarının düştüğü yazılıyor. Muhafazakar Kürt seçmenin yeni arayışlara girdiğinden dem vuruluyor. İyi Parti allanıp pullanıyor. Ama asıl soru şu, neden Kemal Kılıçdaroğlu erken seçim istedi? Siyasi kulislerde cevabı aradık. 1. Kemal Kılıçdaroğlu 3 sene daha CHP'nin başında kalamaz. 2. HDP artık perde arkasına gizlenemiyor. 3. İyi Parti çatlağa büyüyebilir. 4. Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan 3 yıl daha ne söyleyebilecek? 5. CHP'nin büyükşehir belediyelerindeki başarısızlığı, özellikle de İstanbul. Hep birlikte ufuk turu yapalım. 1990'lı yıllarda Sovyetler Birliği dağıldığında neler mi olmuştu? Eş zamanlı olarak Türkiye'de de siyasi krizler çıkarıldı. 28 Şubat bunlardan biriydi. Türkiye başını kaldırıp Orta Asya'ya bakamadı bile. Orta Asya'ya döndüğünde düzen çoktan kurulmuştu. Şu anda da yapılmak istenen aynı. Bölgede kartlar yeniden karılırken Türkiye çok aktif. Her yere yetişiyor. Masada, baş köşede. Sahada ulusal çıkarları için yumruklarını korkusuzca indiriyor. Kemal Kılıçdaroğlu bir süredir şu cümleleri kuruyor. Türkiye yönetilemiyor. Siyasi ve ekonomik kriz var. Her şey çok kötü. Çok açık. Türkiye yeniden 1990'ların karanlık dehlizlerine çekilmek isteniyor. Her şey çok kötü, ekonomi berbat olsa Türkiye bu kadar çok cephede başarıdan başarıya koşabilir mi? Ekonomik olarak ayağı yere basmasa bu siyasi harekatları nasıl yapar? 90'larda işçiler Zonguldak'tan Ankara'ya yürümüştü. Koca Türkiye 2 ay boyunca işçi yürüyüşü ile adeta boğulmak istendi. Dışarıdaki oyunlar, kurulan tuzaklarla ilgilenecek hali yoktu. Kemal Kılıçdaroğlu'nun CHP'siyle kol kola gezen Ahmet Davutoğlu ve Ali Babacan da gündemde. Kemal Bey onları, onlar Kemal Bey'i ziyaret ediyor. Açıklamalar gırla gidiyor. Seviyeli bir ilişki hali. Önemli bir isim ise şöyle dedi. Hem Davutoğlu hem de Babacan seçim olmazsa 2023'e kadar siyasi arenada nasıl ayakta durabilecek?
CHP merkez geçişkenliği yok oldu. Her geçen gün HDP'ye biraz daha yaklaşıyor. İçindeki sol renkler giderek sönüyor, soluklaşıyor, yok oluyor. Evet, CHP marjinalleşiyor. Marjinalleşirken de merkezle oy geçişkenliğini kaybediyor. CHP %12 bandına inecek. Biraz daha açmakta fayda var. Parti sol yelpazeye kapatıldı. İşte en son Muharrem İnce olayı. %30 oy almış adamı tuvaletin yanına oturtturdular. Ulusalcılar ve Sosyal Demokratlar Parti'de istenmiyor. Bilerek ve isteyerek mezhep partisine dönüştürüldü. Bu aslında olumsuz bir durum değil. Bir siyaset mühendisliği. Yapılmak istenen CHP'yi %10-12 bandına çekip oyları İYİ Parti'ye aktarmak. Yeni merkez İYİ Parti. Fake kamuoyu araştırmaları İYİ Parti'yi CHP'nin boşalttığı merkeze yerleştirdi bile. Oy oranını şimdiden %14'lerde gösteriyorlar. Öyle anlaşılıyor ki CHP'nin merkez rolü İYİ Parti'ye verilmiş. Sadece bu da değil. İYİ Parti sağ seçmen içinde cazibe merkezine dönüştürülmek isteniyor. İYİ Parti'ye çağrılar yapılmıştı. HDP ve Kandil ile aynı fotoğrafta ne işin var? Çık o kareden. Ne oldu? İzin almadığım için ismini veremediğim duayen bir siyasetçi şöyle söylemişti. İYİ Parti'yi o kareye yerleştirenler oradan çıkmasına izin verir mi? Bir taraftan da AK Parti'ye ve çekirdek seçmenine saldırılıyor. Sadece bu işle uğraşan internet siteleri ve sosyal medya hesapları kuruldu. Tarikat, cemaat tartışmalarının asıl sebebi AK Parti'de geri kaçmak. MHP lideri Bahçeli sözlerini çok iyi kullanır. Kemal Kılıçdaroğlu'na cevap verirken kullandığı deyişlerden biri çok dikkatimi çekti. Sakın ha tedbiri elden bırakma. Davetsiz gelen döşeksiz oturur. Deniz Baykal en güçlü olduğu anda alaşağı edildi. Bence Kemal Kılıçdaroğlu Devlet Bey'den gelen bu uyarıyı dikkate almalı. Ne de olsa seçimlere daha 3 yıl gibi çok uzun bir süre var.
49.